Hiç gözlük veya lenslere bağımlı olmadan yaşamayı hayal ettiniz mi? Göz sağlığımızı korumak için tıbbın sunduğu çözümler elbette önemli. Ancak doğanın mucizelerini de göz ardı etmemek gerek. Geleneksel yöntemler ve doğal kürlerle göz sağlığını nasıl destekleyebileceğinizi keşfetmek için hazır mısınız? Bu videoda günlük alışkanlıklarınızı değiştirerek gözlerinizi korumanıza ve güçlendirmenize yardımcı olabilecek doğal çözümleri ele alacağız. Göz sağlığınızı yeniden keşfedin. Gözlüklerinizi sadece bir aksesuar olarak mı görüyorsunuz, yoksa zamanla size yük olmaya mı başladı? Gözlük veya lens kullanımı genellikle kaçınılmaz görünse de bu durum göz sağlığınızı güçlendirmek için doğal yollardan destek alamayacağınız anlamına gelmez. Gözlerimizi korumak ve güçlendirmek için bir denge kurabiliriz. Doğru beslenme, düzenli egzersiz ve basit yaşam tarzı değişiklikleriyle görme yetimizi korumak ve hatta geliştirmek mümkün. Bu yöntemleri uygulayarak hem gözlerinizin sağlığını destekleyebilir hem de daha dengeli bir yaşamın kapılarını aralayabilirsiniz. Mavi ışık ve göz yorgunluğu. Doğadan gelen çözümler. Teknolojiyle iç içe olduğumuz bu dönemde ekranların yaydığı mavi ışık, göz sağlığını tehdit eden en önemli unsurlardan biri. Ancak doğanın bize sunduğu yöntemlerle bu etkileri azaltabiliriz. Doğal filtreler kullanın. Mavi ışığa karşı korunmanın en iyi yollarından biri doğal yöntemlere başvurmaktır. Gözlerinizi dinlendirmek için düzenli olarak ekran başından uzaklaşabilir ve gün içinde açık havada vakit geçirebilirsiniz. Ayrıca bazı bitkisel yağlarla yapılan masajlar göz çevrenizi rahatlatır ve yorgunluğu azaltır. Mavi ışığa karşı besin desteği. Gözlerinizi içeriden koruyacak bir diğer yöntem ise doğru besinleri tüketmektir. Örneğin, lutein ve zeaksantin açısından zengin olan koyu yeşil yapraklı sebzeler, gözlerinizin doğal bir kalkanı haline gelebilir. Kale, ıspanak ve brokoli, sofralarınızda daha sık yer alması gereken besinlerden sadece birkaçıdır. Bitkisel çaylarla gözlerinize şifa. Bitkisel çaylar, gözlerinize rahatlama sağlamak ve yorgunluğunuzu hafifletmek için harika bir seçenektir. Hem içerek hem de gözlere uygulayarak doğal bir tedavi yöntemi elde edebilirsiniz. Yeşil çayın gücü. Yeşil çay, içerdiği antioksidanlarla göz sağlığınızı destekler. Özellikle ekran başında uzun saatler geçirenler için birebirdir. Bir fincan yeşil çay içerek veya demlediğiniz çayı pamuk yardımıyla gözlerinize uygulayarak ferahlık hissini yaşayabilirsiniz.
Papatyanın sakinleştirici etkisi. Papatya çayı, göz yorgunluğu ve tahrişi azaltmada en etkili bitkisel çözümlerden biridir. Çayı demledikten sonra soğumasını bekleyip pamuk yardımıyla gözlerinize kompres yapabilirsiniz. Bu yöntem şişkinlikleri azaltır ve göz çevrenizi rahatlatır. Rezenenin canlandırıcı dokunuşu. Rezene çayı gözlerinize taze bir nefes aldırabilir. İçeriğindeki doğal bileşenler sayesinde göz dokularına oksijen taşınmasını destekler. Ayrıca bu çayın sindirime yardımcı olması da sağlığınıza genel bir katkı sağlar. Doğanın gücünü keşfedin. Vitaminler ve mineraller. Doğal besinler, göz sağlığınızı korumada en büyük destekçilerinizdir. İşte sofralarınızda daha sık yer vermeniz gereken bazı süper besinler. Yaban mersini. Doğanın bir mucizesi olan yaban mersini, göz damarlarınızı güçlendiren antosiyaninler içerir. Haftada birkaç kez taze yaban mersini tüketmek, gece görüşünüzü geliştirebilir ve gözlerinizi çevresel zararlara karşı daha dirençli hale getirebilir. A vitamini ile görüşünüzü destekleyin. Havuç, tatlı patates ve balkabağı gibi besinlerde bulunan A vitamini, retinanızın sağlıklı çalışmasını sağlar. Doğal kaynaklardan alınan bu vitamin, görme kalitenizi artırmanın yanı sıra gözlerinizi birçok rahatsızlığa karşı koruyabilir. Lutein ve zeaksantin. Koyu yeşil yapraklı sebzeler bu iki önemli bileşen açısından oldukça zengindir. Gözlerinizi zararlı ışınlardan korur ve makula dejenerasyonuna karşı bir kalkan oluşturur. Omega üç ile gözlerinizi nemlendirin. Omega üç yağ asitleri özellikle kuru göz sorununu azaltmada oldukça etkilidir. Somon, sardalya ve keten tohumu gibi besinlerle omega üç alımınızı artırabilirsiniz. Bu yağ asitleri göz sağlığınız kadar genel sağlığınız için de önemlidir. C ve E vitaminleri. C vitamini gözlerinize gençlik aşısı gibidir. Portakal, limon ve çilek gibi meyvelerden alabileceğiniz bu vitamin özellikle katarakt riskini azaltır. E vitamini ise badem, fındık ve ay çekirdeğinde bulunur ve hücrelerinizi yaşlanmaya karşı korur. Sağlıklı gözler için günlük alışkanlıklar. yirmi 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 kuralı. Gözlerinizin uzun saatler ekrana maruz kalmasını engellemek için bu basit kuralı uygulayın. Her yirmi dakikada bir, yirmi saniye boyunca yirmi metre uzağa bakarak göz kaslarınızı rahatlatabilirsiniz. Kaliteli uyku gözlerinizin yenilenmesi için iyi bir gece uykusu şarttır. Her gün yedi sekiz saat uyumaya özen gösterin. Ayrıca uyumadan önce ekranlardan uzak durarak melatonin seviyenizi dengeleyebilirsiniz. Güneş gözlüğü kullanın. Güneşin zararlı U V ışınları gözlerinize zarar verebilir. Bu yüzden dışarı çıktığınızda mutlaka kaliteli bir güneş gözlüğü takın. Polarize lensler parlamayı azaltarak görme konforunuzu artırır.
Bol su için, gözlerinizin nemli kalması için su tüketiminizi artırın. Günde en az sekiz bardak su içmek sadece göz sağlığınız için değil, genel sağlığınız için de önemlidir. Gözlerinize özel bir tarif. Antioksidan çayı. Gözlerinizi doğal yoldan destekleyecek ve rahatlatacak bu tarifi denemeye ne dersiniz? Bir tatlı kaşığı kuru papatya, bir tatlı kaşığı yeşil çay, yarım tatlı kaşığı kurutulmuş yaban mersini, bir çay kaşığı bal, isteğe bağlı. Bir su bardağı sıcak su, papatya, yeşil çay ve kurutulmuş yaban mersinini bir demliğe koyun ve üzerine sıcak su ekleyin. beş yedi dakika demledikten sonra süzün ve isteğe bağlı olarak bal ile tatlandırın. Bu çay hem gözlerinizi içeriden destekler hem de zihinsel bir rahatlama sunar. Gözlerinize iyi bakın. Onlar sizin dünyayı görme rehberinizdir. Doğal yöntemlerle desteklenen bir yaşam, sağlıklı gözlerin anahtarıdır.